Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Emir, Ege, Kuzey ve Hakan var. Bugün Build Battle yarışmamız var. 4 kişimiz var. Finalistlerimiz yarışacak. Herkesin 10 dakika süresi var. Birazdan başlayacağız. Şimdi ilk önce yarışmacılarımızı şöyle bir görüntüleyelim. Hakan yerine geç. Böyle tema şeyimiz. Temamız lüks ev olacak. Hemen o zaman başlatıyorum. Evet arkadaşlar, 10 dakika süreleri var. Şu anda başladılar. Ben süreyi tutuyor olacağım. Siz de zaten sağ üstte görüyor olacaksınız. Evet, evin içi boş. Böyle bir şeyler yok. O zaman Hakan'ınkine geçelim.
Var aga.
Sizin puanınız ne?
Bak katır bile var.
İyi uğraşılmış. Ben buna
Ben 5 veriyorum. Chat'e yazın da akılda kalsın.
5 eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah kral.
ben puanımı değiştirsem olur mu? 7 veriyorum ya. O kadar herkes çok yüksek. Çok düşük verdi çünkü.
Emir 6 verdi.
Puanlar ne? 5, 6, 7, 6. 5, 6, 7, 6. Topla onu şimdi. Topla puanları. Sıraya gider. Allah kahretsin.
Sonra bakarız.
Çok uğraşamadım.
Kimin bu?
Öyle aşağıdan başlamış.
Benim.
Oo, burada bir mutfak var.
Uy.
Sonra televizyon var. TV ünitesi var.
Ya o istediğim resim yok ama.
Sonra burada bir çit var.
Burası tuvalet.
Of, balkon. İyi
Burası
Ben 6
çalışılmış.
tuvalet.
veririm. Ben 6 veririm.
Ben bu arada 7,5 veriyorum.
6 veriyorum.
Ben 7 veriyorum.
Güzel.
Balkonum da var. Balkonumu görün öyle puan verin.
Bankoda ben puanımı değiştirebilirim.
Balkonda yani şeyler ölüyor.
Emir kırıyor her yeri ya.
İyi, idare eder.
Ya balkonda bir sürü aksollar ölüyor.
5 mi?
Tamam, Emir 5 verdi.
Ya.
Ben 4 veriyorum.
Şimdi sıra <laughs> Emir'de.
Acaba o ne yaptı?
<laughs>
Şu tahta ev mi?
Bu ne?
<laughs> Evet, bitmemiş. Burası yamuk olmuş biraz.
Ben verdim oyunu.
Uğraşılmaya çalışılmış. Tavuklar var.
Kapıları bile düzgün yapamamış.
Evin sahibi nerede? Evin sahibi uçmuş gitmiş.
<laughs> Hayır burada.
Ben 2 veriyorum.
Ben 4.
2. 2 aga.
Sıra.
Bu ne ya?
Hakan, sende mi sıra?
Evet.
Hakan'da. Oo. Burada bir oturma alanı verilmiş. Dumanlar falan çıkıyor.
Oturma alanı değil bu sauna.
Jacuzzi, havuz.
Vay. Jacuzzi de ev dümdüz beton. Allah kahretmesin, ne
Bakalım.
Yo.
oluyor?
Oo, burada kiracı var.
Evde kira.
Vay. Anvil falan. Aa, nereye geldik?
Çatıya geliyorum buradan.
Oo, çok iyi.
Havuza attım.
Bu grilinin içi dolu mu?
Ya pandalar sümükleniyor Hakan'ın evinde.
Ya panda koymayın eve.
Bence kimin kazandığına Çınar karar versin kimin kazandığını.
Tamam.
Yok aga, puanlıyoruz.
Ben Hakan'a 8, 8,5 veriyorum ya.
Uy.
Kim?
Ya redstone'umla oynuyorlar.
Dur Hakan'a dur Hakan'a 7 yok 6.5 veriyorum.
Ben Hakan'a 7,5'tan 8 vereceğim.
Hakan'a 6.5 verdim.
Tamam.
Düşük veriyorsun.
Hii, <gasps> ne oluyor?
Arkadaşlar, sizce kim kazanmalı, yoruma yazabilirsiniz. Bence ben fikrimi söylüyorum. Bence Hakan kazandı ya. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Evlerimiz böyleydi.
Haksızlık var ya.
Oyunun kazanı Hakan oldu. Herkesi tebrik ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.